Yani adamlar hainlik yapıp yani sözleşmede durmuyorlar. Şimdi sözleşmede durmamalarının da sebebi şudur ki Peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Yakup Deniz'in anlattığı gibi işte koca bir taş atacaklar oturduğu yerde üstüne sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem orada öldürmek istediler. Şimdi mesele şudur. High treason buna denilir. Yakup Deniz. Buna high treason denilir. Yani bu yani büyük bir hainlik. Yani bunu sen çok iyi bilmen lazım. Vatan hainleri bunu iyi anlamaları lazım bunu. Yani vatan hainliği nedir? Bunlar sözleşmeye ihanet ediyorlar. Demek istediğim şu. Sen geliyorsun diyorsun ki işte Benun Nadir'i orada abluka altına alıyor, şey ediyor. Onun sebebi ne? Onu anlattın mı? He? Yani dürüstçe anlattın mı? Onlar anlaşmada yani anlaşmaya sadık kalmadıklarını söyledin mi videonda? Benun Nadir'in anlaşmaya sadık kalmadıklarını ve Peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem öldürmek istediklerini söyledin mi sen? He? Yani nasıl bir düşünce var sende bilmiyorum ama yani kötülemekten başka bir şey, bir düşüncen yoktur. Yani bari gerçeği söyle. Ya anlatıyor mu bunu, bu konuyu? Anlat tamam. Ama gerçeği söyle. Gerçek neyse onu söyle. Benun Nadir high treason şeyinde. Yani en yüksek seviye hainlikte şey edecekler. Ve Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem mi öldürmeye planladılar ve yapmak istediler ve yapıyordular. Eğer Cibril aleyhisselam inip demediyse Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ya Muhammed kalk buradan, bak hemen adam yukarıda duruyor, kafana taşı atacak. Taşı getiriyorlar ona. Şimdi doğruyu söylemiyor, yalan söylüyor diyorlar, diyor, yalan söylüyor demeyin. Yani hem yalanı söylüyor, neden? Çünkü gerçeği gizliyor ve üzerine de yani bir de suçu hep Müslümanlara veya Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem burada atıyor. İşte diyorsun şeylerinden çıkarttı, köylerinden, memleketlerinden onları çıkarttı. Çünkü sebebi belli. Sözlerinde durmadılar, ihanet ettiler, hainler ve buna devam edecektiler. Ve bunlar Benu Nadir 350 yani Müslüman şeye olmadan, hani kendilerini belli etmeden yollarda öldürdüler. Ama bu da hani en son şeyiydi, damlaydı, taşıttıran damlaydı.
Bir de yani Benu Nadir hiçbir zaman Müslümanları sevmedi. Yani sevmek zorunda da değil. Ama Müslümanlarla yaptıkları hiçbir şeyde dürüst değildiler. Ne ticarette, ne sözleşmede, ne anlaşmada, hiçbir şeyde. Üstüne üstüne işte burada gelip asıl olan yani suçluyu günahsız ve Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ki haklı olarak olan sağlam tarafı suçlu gösteriyor.